Merhabalar gençler, ben biyoloji öğretmeniniz Gizem. Bugün sizlerle 5 Nisan TYT denememizin sorularını çözeceğiz. İlk biyoloji sorumuzdan başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi ekoloji sorusu. Belirli bir bölgede yer alan bir popülasyonun birey sayısının zamanla arttığı gözlenmiştir. Yani popülasyonumuzdaki birey sayısı artıyor. Bunun sebebi hangisi olamaz diyor. Avcı hayvan sayısının birinci grafikte azaldığını görüyorum. Avcı hayvan azalırsa popülasyon artar değil mi? Çünkü kimse avlanmıyor demektir. O zaman bu olabilir, böyle bir şey. Artışın sebebi olabilir. Besin artıyorsa popülasyon artabilir. Çevre direnci artıyor diyor. Şimdi çevre direnci ne demek? Çevre direnci olumsuz şartlara karşı olan bir direnç. Ve çevre direnci artarsa birey sayısı azalır. Çünkü birey sayısında azalmaya sebep olur. Yani avcılık artabilir ya da olumsuz çevre koşulları olabilir. Bundan dolayı çevre direnç gösterir ve artar. Yani birey sayısındaki artışa sebep olmaz. Rekabet azalıyorsa birey sayısı artışı olabilir. Çünkü besin çoktur. Bu yüzden rekabet azalıyor olabilir. Ya da üreme ile ilgili rekabet azalıyordur. Çünkü çok fazla birey var. Popülasyonun içine göç diyor. Popülasyonun içine göç olursa zaten o popülasyon büyür demek. Bu yüzden cevabımız C olacak. Evet, ikinci sorumuz bir insanın düz kas hücresi ile epitel hücresi arasındaki farklılığın olması beklenemez diyor. Şimdi iki hücreye bakıyorum. İki hücrede vücut hücresi, vücut hücreleri tüm canlılarda 2N kromozomluydu değil mi? Dolayısıyla kromozom sayısı tüm vücut hücrelerinde aynıdır. Hücre zarındaki glikoproteinlerin dağılımı. Bunlar farklı hücreler, o yüzden farklı olabilir. Kromozom sayısı kesinlikle farklı olamaz. Çünkü ne demiştim? Bunlar vücut hücresi. Eğer bir gamet hücresi olsaydı, yani üreme hücresi, o zaman kromozom sayısı farklı olabilirdi. Çünkü gamet hücrelerinin kromozom sayısı n'dir. Mitokondri organellerinin sayısı farklı olabilir. Çünkü hangisi daha çok enerji ihtiyacı var buna yönelik. Hücre şekli farklı olabilir. Hücredeki protein ve enzim çeşitleri diyor. Bunlar da farklı olabilir. O yüzden cevabımız B seçeneği oldu.
Evet, 17. sorumuz bir kalıtım sorusu. Diploid bir canlıda bir özellikten sorumlu olan alellerin baskınlık durumu verilmiş. Ve burada A3 ve A4'ün eş baskın olduğunu görüyorum. Bununla ilgili fenotip çeşidi ve genotip çeşidini bulacağız. Şimdi fenotip çeşidi dış görünüşü. Bu yüzden A1 en baskın A1 diye bir fenotip olabilir. A2, A3 ve A4'e baskın A2 diye bir fenotip de olabilir. A3, A4'e eş baskın ama A3 diye bir fenotip olabilir. A4 diye de bir fenotip olabilir. Yalnız A3 ve A4 birbirine eş baskın olduğu için böyle bir fenotip de olabilir. Bunu şunun gibi yorumlayabiliriz. Mesela AB kan grubu birbirine eş baskın. A da ayrı bir fenotip, B de ayrı bir fenotip, AB ayrı bir fenotip gibi düşünebiliriz. Kaç fenotipimiz oldu? 1, 2, 3, 4, 5 fenotip çeşidimiz oldu değil mi? Peki genotip çeşidini nasıl bulacaktık? Genotip çeşidi için n çarpı n artı 1 bölü 2 dediğimiz bir formülümüz vardı. Bu formüle göre n dediğimiz alelgen sayısıydı. Kaç tane alelgen var? 4 tane. 4 çarpı 5 bölü 2'den cevabımız 10. Yani genotip çeşidimiz 10'muş ve cevap B seçeneği oldu. Evet, bir başka sorumuz canlıların sınıflandırılması ile ilgili. Eklem bacaklılar omurgasızdı, kuşlar omurgalıydı. İkisi arasındaki bir tür, yani kuşlar grubundaki bir tür için diyor. Eklem bacaklı ile kuşlar grubundaki bir tür için hangileri ortak olabilir? İkisi bir kere omurgalı ve omurgasız diye ayırdık. Azotlu boşaltım ürünü ürik asit diyor. Ürik asit eklem bacaklıların boşaltım atığıydı ve kuşların da bu ortak olabilir. Boşaltım organı böbrek diyor. Eklem bacakları düşünün, böcekleri. Nasıl böbrekleri olsun? Ortak özellik değil. Kemik dokudan oluşan iç iskelete sahip, bir kere eklem bacaklıların dış iskeleti vardır. O yüzden bu da ortak özellik değil. Yani cevabımız yalnız 1. Evet ve bir ekosistem sorusu daha. Burada bir grafik besin piramidi görüyorum. Daha doğrusu besin piramidini biz oluşturacağız. Burada besin ağı görüyoruz. Ekosistemde madde ve enerji akışının dengede olması üretici, tüketici ve ayrıştırıcılar tarafından sağlanır. Ekosistemi oluşturan canlılar madde ve enerji yönüyle birbirlerine bağımlıdır. Aşağıda canlıları vermiş, enerji akışı ve madde akışını vermiş.
Biz buna göre bulacağız. Şimdi baktığımızda bu tip sorularda püf noktalar ne? Bir kere okların çıktığı canlı üretici oluyor. Okların çıktığı canlı olarak K'dan bir ok P'ye gitmiş, K'dan bir ok L'ye gitmiş, M'ye gitmiş. O zaman K üreticidir diyebilirim. Çünkü üreticilerden çoğu canlı yararlanır değil mi? Hatta bütün canlılar yararlanır. Yani besin piramidinin en altında bulunur. Sonra K üretici ise L üreticiden beslenen bir canlı, M de üreticiden beslenen bir canlı, P de. Hatta P tüm canlılara, yani P'yi bütün oklar gösteriyor. Bu durumda P bütün canlılara etki ediyor. Yani besin piramidini düşünürsem hepsinden bir basamak P'ye gösteriliş var. Bu durumda P saprofit yani ayrıştırıcıdır diyebilirim. Saprofit ya da ayrıştırıcı ne demekti? Ölü atıklarla beslenen, kendilerine enerji üreten canlılardı. Dolayısıyla K üretici, mesela bitkiler çürüyünce P onu ayrıştırıyor. Diğerleri hayvan olduğunu düşünün. Onlar öldüğünde saprofitler, ayrıştırıcılar onları parçalıyor. Ve bu şekilde madde döngüsüne sebep oluyorlar. Şimdi o zaman K üreticidir, A şıkkım doğru. L K'dan beslendiğine göre direkt. Bakın başka hiçbir yerden ok gösterilmiyor L ile ilgili. L N'yi gösteriyor ama bu durumda N L'den besleniyor demek aslında. M de L'den besleniyor demektir. L herbivor demiş, doğru. Herbivor demek otçul demek. M omnivor demiş. M'ye bakıyorum, L'yi gösteriyor, K'yı gösteriyor. M hepçil beslenen bir canlı, doğru. N'ye bakıyoruz. N direkt L'yi göstermiş. N'den K'ya bir ok yok. O zaman N omnivor değil. Nedir? Karnivor yani etçil bir canlı. Bu yanlıştır. P ayrıştırıcı dedik, yani saprofit doğrudur. Cevabımız D seçeneği oldu. Ve son sorumuz vitaminlerle ilgili. Vitaminlerle ilgili ne hatırlıyoruz? Şıklardan gidelim. Antibiyotik kullanılması sonucunda bağırsaktaki yararlı bakterilerin ölmesi B ve K vitamini eksikliğine sebep olabilir. Bağırsağımızda yaşayan B ve K vitamini üreten bakteriler vardı. Evet. Dolayısıyla bu seçenek doğrudur. D vitaminin aktif formu bağırsaklardan kalsiyum emilimini uyarır. Evet, doğrudur. ADEK vitaminleri yağda çözünen vitaminlerdi. Emilimleri bağırsak tarafından gerçekleşecekti. Ama D vitamini daha çok kalsiyum emilimiyle de ilgiliydi. O yüzden bu doğru. Bir vitaminin eksikliği başka bir vitaminle giderilemez. Evet, D vitaminine ihtiyacınız var. Ben A içeyim, nasılsa yağda çözünüyor, aynı etkiye sahip olur dememeliyiz. Yanlıştır.
İnsanda D vitamini ile A vitamininin inaktif formu aktif forma dönüştürülebilir. Doğru. Provitamin A ve provitamin D vardı. Ve bunlar vitamin A'ya ve aynı şekilde provitamin D de vitamin D'ye yani aktif forma dönüşüyordu. İnsanlarda C vitamini kanın pıhtılaşmasını sağlar. Yanlış. C değil, K vitaminiydi kanın pıhtılaşmasını sağlayan. O yüzden cevabımız E seçeneği oldu. Evet, teşekkür ediyorum gençler. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın.